Abi ne kadar? Şu bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira.
Ekmek kızartma makinesi ne kadar?
Bu da yüz elli lira.
yüz elli lira. Tamam abi.
Çalışıyor hep yani, sıkıntısı.
Hı hı.
Çalışmayan oldu mu geri alırız.
Tamam abi, sağ ol.
Biz kendi üstümüzü açtırdık o zaman, çocuğun parası yoktu. Anladın mı? Doğal adamın yaptırmaya orada oturan çocuğun parası yoktu. Yani abi sen yaptır dedi, sana öderim dedi. Ha, ama dersen ki ben şunu aldım, şunu aldım,
Tuzlu ekmek yok orada. Tatlı. Pasta gibi. Aa, açma gibi, aynen.
Fazladır aldı. Geçen elime göndermişti ya senden sonra bizim arabada kaldı, ben getirdim ürünü. Ablasına yazdım, ablasına bir çantası geldi ya buraya. Neyse o almış. Muhtemelen onun ismiydi. Emine böyle
Neden? Ama
Allah bereket versin.
Ne kadar?
otuz lira.
Kolyeler ne kadar abi?
Efendim?
Kolyeler.
Kolyeler hangisi ama değişiyor. Hangisi?
Şu ne kadar?
on lira onlar.
on lira. Bu ne kadar?
Hangisi?
Şu.
Onlar elli lira.
elli lira.
Bu ne kadar?
beş lira.
Çanta ne kadar abi kahverengi?
Çantayı elliye bırakırım.
elli lira.
seksen de elliye bırakırım.
Tamam.
Müdür, o kolyeleri de otuza bırakırım.
Tamam abi.
Olur mu? O senin yadigarın.
He, onu ver. Onun için bir tane alayım dedim.
Olmaz.
Sen bana şöyle bir tane telefon ayarla.
Tamam.
Oldu oldu. Haftaya getirebilir misin?
Hadi dede. Bakacağım dede.
Ha.
Yapmaya çalışacağım Allah izin verirse.
Haftaya getirebilirsen getir, yoksa...
Tamam. Tamam bakarız tamam.
Hadi, hadi uşak.
Şimdi bak. Temiz ya. A yirmi dört yüz yirmi sekiz kilowatt altı bin lira. Ağlıyor.
Abi ne kadar şu?
Abi iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz. Mavi olan ne kadar?
beş yüz.
beş yüz.
Hı hı. Neyse öyle deyince insanlar onunki fazla, bizimki az. Öyle deyince şey, e, bizimki
Mavi olan en son ne olur abi? Bu en son ne olur?
buyur abi. Abi dört yüz elliye ben aldım abi. Zaten bırakacağım ben gene şimdi. elli lira şey alıyorum bunu.
Ha, dört yüz elli mi?
dört yüz elliye ben kendim aldım.
beş yüz. Ha, beş yüz olur diyorsun.
beş yüz olur.
Anladım.
İşinize görürse beş yüz olur.
Tamam abi.
Evet. Abi yüz elli lira düşürdü. Bir de üstüne üstlük otuz lira da şey veriyor. Yanındakine veriyorum.
Tuvaletçiye tuvalet dediğin için.
He, ona veriyorum. Ee, abi iki bin beş yüz lira bunlar.
Bunlar ne kadar abi? iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz. Şunlar var mesela.
Çift bataryalı herhalde değil mi bunlar?
Çift batarya, şarjlı.
Şu nedir?
Ha, o da şey, bu da bu da bu da bin, he, eski model olduğu için bu da bin beş yüz.
Bu eski model herhalde.
Şarj cihazı var. Ama tek bataryası var.
Tek bataryası var. bin beş yüz lira.
Tek bataryası var. Ee, onun da evet evet.
Bu mandrenli herhalde değil mi?
Onun da şarj cihazı var. Ama bataryası tek.
Anladım.
Hı.
Bu, bu bununla aynı herhalde.
Aynı. Bir de araba da var.
Aynı.
Yine o da aynı.
Tamam abi.
Bunlar da iki bin beş yüz lira.
Ufak ufak anahtarlar ne, şeyler ne kadar?
Abi yirmi lira, e, otuz lira, elli lira. Anahtarına göre şey yapıyoruz.
Değişiyor değil mi?
Değişiyor anahtarına göre.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam abi.
Eldivenler ne, eldivenler ne kadar?
altmış lira.
altmış lira. Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi.
Abi araba teybi ne kadar?
yüz elli lira olur abi.
yüz elli lira. Makineler ne kadar? Çalışıyor mu?
Abi çalışıyor. Birisi beş bin lira, birisi üç bin lira.
Benzinli değil mi onlar?
Benzinli.
Tamam abi, sağ ol.
Abi YouTuber mısın? Nesin abi?
He, koyuyoruz. Abi gözlükler ne kadar?
elli lira.
elli lira gözlükler. Saç kurutma makinesi çalışıyor mu?
Bakarız. Çalışıyor olması lazım.
Hı hı.
Ama çalışmamış.
Çalışmıyor. Tamam abi, sağ ol. Abi kolay gelsin. Süpürge ne kadar, şey ne kadar abi? Ee, dikiş makinesi?
bir lira diyorum abi.
bin lira.
Aha.
Tamam abi.
Evet.
Abi metreler ne kadar? Şunlar.
Bunlar mı? Bakayım ya bu şey.
Hı hı.
Dur bakayım. Bunda sıkıntı var ama. Bak en iyisi var şurada abi bak en iyisi. Çok da uyguna veriyorum.
Hangisi o? Ha, sarılar mı?
Hı hı.
Ne kadar onlar?
Çekiyor mu şu an? Ne yapayım?
Hı hı. Bunlar ne kadar abla? Ne kadar fiyatı?
iki yüz lira.
iki yüz lira. Tamam, vereyim abi.
Bu ne işe yarıyor abi?
Satır adam şey ya. Tokmak.
Ne kadar bu?
Bilmiyorum abi.
Kim bakıyor? Bu ne kadar abi?
Abi ona beş yüz diyorum.
beş yüz mü?
Evet. O kendim ürettim onu.
Ha, çok güzel yapmışsın.
Evet, canım sıkıldı.
E,
Fırsat sapı, parfüm kafası, oje, bu da ojenin, bu da bulduğum bir pırlanta.
oo. <laughs>
Bu makine var ya, dikiş makinesinin böyle pedalı, onun demiri var aşağı doğru inen, onun arka takozu.
Ha. Abi çok çok güzel bir şey yapmışsın ya.
Öyle bir şey çıktı. Biz de emeğimize beş yüz diyoruz abi.
Eline sağlık abi. Bu Bıçaklar bıçaklar ne kadar abi?
Ha iyiyim abi, sen nasıl? Bıçaklar yazılarına bakma, değişir.
Değişiyor fiyatları.
Fiyatları da şey yaparım.
Kaçtan başlıyor mesela?
Şimdi bıçaklarda ee, bak bu bin beş yüzden, bu benim otuz beş yıllık bıçağım.
Hı hı.
Bunlar iki bin, bu satır, bu sapı meşeden kendim yapmışım.
Hı hı.
E, bunlar altı yüz, sekiz yüz, bin iki, bin dört yüz, altı yüz, yedi yüz.
altı yüz, sekiz yüz değişiyor. Hep senin yaptığın şeyler mi?
Yok yok, bunlar yok.
He, bunlar tamam.
Bunlar bir arkadaş verdi bana bunları.
Anladım, tamam abi.
Ben de ekmek yiyorum, satıyorum.
Vallahi ama çekiç çok güzel olmuş, eline sağlık.
Çekici öyle bir çıktı.
Eyvallah.
Şeyde Köseköy'ünde hatta bir esnaf arkadaş iki yüz elli vermeyince ona hala daha bana kızıyor. Lan bir çekici vermedim.
Ee,
Abi dedim ben şimdi sen şimdi öyle diyorsun ki bana on yaşına çocuk dedi ki amca dedi bu hakim çekici mi dedi.
abi. Ee,
Bak ne güzel bir cevap verdi değil mi? Yani çocuğun cevabına baksana, hakim çekici mi dedi yani.
evet evet doğru doğru. Doğru.
Demek ki çocuk bile beğenmiş, sen şimdi.
Yok, çekicin başı başı çok hoşuma gitti benim.
Şey, he.
Balyozun küçüğü gibi ya.
He ya.
Kafa çok hoşuma gitti. Abi çok sağ ol.
Balyozun
Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol abim, sağ ol.
Sağ ol.
Ya ben ceviz kıracağım abi.
He.
Tek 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 ceviz kıracağım.
E çocuk koltuğu ne kadar canım? Ha? dört yüz. Tamam oldu. Bu ne kadar? Çocuk bin iki yüz lira. Abi bu ne kadar? üç yüz. otuz. otuz liraymış arkadaşlar. Bu da mı otuz lira abi? Abi bu da mı otuz lira? Abi bakar mısın? Bu da mı otuz lira? Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün e, iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihi, e, günlerden Gölcük Bit Pazarı. Bugün Kocaeli'ye giderken e, Gölcük'e uğradık. Saat on bir gibiydi. Sabah on bir gibiydi. E, dolaşırken bu dikkatimi çekti. E, bu Alman menşeli bir mengene. E, seksen yazısı yazıyor. Bu seksen milimetre anlamına geliyor. Şu açıklığın sekiz santim olduğunu, yani seksen milimetre uzunluğunda olduğunu gösteriyor.
Ayrıca markası yazıyor. Markayı telaffuz etmeyeceğim. Ve e, Batı Almanya yazıyor. Şimdi diyeceksiniz ki Batı Almanya, yaşı küçük olan arkadaşlar diyecek ki Batı Almanya ne demek? Ee, şöyle anlatayım. bin dokuz yüz altmış bir yılında e, Sovyet Rusya'nın etkisiyle e, Berlin'de e, bir gecede kırk altı kilometre uzunluğunda bir duvar örüldü. Amaç Doğu Almanya'daki insanların Batı Almanya'ya e, göç etmesini sınırlamaktı. Bu böyle yıllarca devam etti. Daha sonra bin dokuz yüz doksanda resmi olarak bu duvar e, yıkıldı. Bu Batı Almanya ne anlama geliyor? Yani bu ürünün e, duvar yıkılmadan önce yapıldığını, bin dokuz yüz doksandan önce yapıldığını anlıyoruz buradan. Tabii e, tarihini bulmak zor. İnternette taramak lazım. E, bu ürün çok sağlam bir ürün. Neredeyse kusursuz diyebiliriz. Her yönüyle çalışan bir ürün. E, buna beş yüz lira verdik. Bence iyi bir fiyat. Ee, bir de bir konuyu size aktarmak istiyorum. Ee, bu bazı pazarda satılan ürünlerin üstünde barkod oluyor. Ee, bu barkod ne anlama geliyor? Ee, barkod ilk defa bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Amerika'da kullanılan, e, bir uygulama. Ee, ilk defa barkodla bir sakız satılmıştır. Ee, eğer barkod görüyorsanız bir, e, ürünün üstünde, muhtemelen bu daha sonrasına ait bir üründür. Ee, Avrupa'ya gelmesi ise zaman almıştır. Ülkemize de öyle. Ee, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani bir ürünün, e, en azından tarihlemesini yapmış olabilirsiniz. Üzerinde barkod olup olmadığı şeklinde. Ee, kendinize iyi bakın. Güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.